Küresel altın piyasalarında son haftalarda yaşanan sert gerileme, yatırımcılarda altın güvenli liman olmaktan çıktı mı sorusunu yeniden gündeme taşıdı. Ons fiyatı dört bin dolar seviyesinin altına gerilerken, Türkiye'de de gram altın yatay seyrediyor. Bu tablo, uzun süredir her şartta kazandıran algısıyla hareket eden yatırımcıda ilk kez bir güven kırılması oluşturdu. Yaşanan düşüşü piyasanın nefes alma süreci olarak değerlendiren Demaş A Ş Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Cumhur Kitiş, altında yaşanan bu gerileme, yapısal bir kriz değil, hızlı yükselişlerin ardından gelen doğal bir düzeltmedir. Amerika Birleşik Devletleri dolarındaki güçlenme, faizlerin yüksek seyri ve jeopolitik tansiyonun geçici olarak düşmesi yatırımcıyı temkinli hale getirdi. Ancak bu tablo kalıcı değil diye konuştu. Küresel ekonomideki dalgalanmaya rağmen, büyük yatırım bankaların altının uzun vadede yeniden güç kazanacağı görüşünde birleştiğini ifade eden Kitiş, son dönemdeki fiyat gerilemesinde Amerika Birleşik Devletleri dolarının güçlenmesi, faiz indirim beklentilerinin ötelenmesi ve bazı merkez bankaların kısa vadeli satışları etkili oldu. Ancak uluslararası kurumlar, bu seviyelerin artık dip bölge olabileceği görüşünde birleşiyor. Goldman Sachs, iki bin yirmi altı ortasına kadar ons altının yeniden dört bin dolar bandına çıkabileceğini öngörürken, J P Morgan son raporunda iki bin yirmi beşin son çeyreğinde altının üç bin üç yüz üç bin beş yüz dolar aralığında dengeleneceğini belirtti. U B S ve H S B C ise mevcut düşüşün kalıcı olmadığını, merkez bankaların altın alımlarının sürdüğü bir ortamda uzun vadeli trendin hal yukarı yönlü olduğunu vurguluyor. Bu değerlendirmeler, altın fiyatlarının artık taban seviyelere yaklaşmış olabileceği yönündeki beklentileri güçlendiriyor şeklinde konuştu. Uzmanlara göre düşüşün ana sebebi, doların küresel ölçekte yeniden güç kazanması ve Amerika Birleşik Devletleri tahvil faizlerinin yüksek kalması. Türkiye özelinde ise ithalat kotasının sıkılaşması ve iç piyasada talebin zayıflaması fiyatları sınırlıyor. Altının, hal Türk yatırımcısının en güvenilir limanı olduğuna değinen Kitiş, iki bin yirmi beş yılının geri kalanında büyük bir satış dalgası beklemediğini, piyasanın artık denge noktasına yaklaştığını söyledi. Kitiş, altın, uzun vadede T L'nin değer kaybına karşı sigorta işlevi görür. İnsanımız zaman zaman fiyat oynaklığından etkilenir. Ama sonuçta altın kültürel olarak bizim birikim aracımızdır. Yıl sonuna doğru bu bilinç yeniden güç kazanacaktır. Yıl sonunda ons fiyatının üç bin sekiz yüz dört bin dolar bandında kapanmasını bekliyorum. Türk lirası bazında ise döviz kuru ve enflasyon etkisiyle gram altın fiyatlarının mevcut seviyelerde kalması veya kısmi bir artış göstermesi muhtemel ifadelerini kullandı. iki bin yirmi altı yılına gelindiğinde yeniden güçlü bir yükseliş dalgasının yaşanabileceğini, hatta merkez bankaların rezerv artışları ve jeopolitik risklerin altını yeniden ön plana çıkaracağını da sözlerine ekleyen Cumhur Kitiş, altın fiyatlarındaki bu geri çekilme fırsat olarak da görülebilir. Kısa vadede panikle hareket eden yatırımcılar kaybeder. Sabırlı davrananlar ise kazançlı çıkar. Portföylerin tamamını altına çevirmek yerine dengeli bir dağılım yapılmalı. Çünkü küresel ekonomide hal belirsizlikler bitmedi. Altın yüzyıllardır hiçbir devletin, hiçbir sistemin çöküşünde değerini yitirmedi. Bugün yaşananlar geçici bir durgunluk.
iki bin yirmi altıdan itibaren yeniden parlayan bir döneme gireceğimizi düşünüyorum. Altında güven duygusu zedelenmiş gibi görünse de, özünde o güveni besleyen en önemli şey hala altının kendisidir dedi. Altın ve döviz piyasalarına dair yorumlarıyla dikkat çeken ekonomist İslam Memiş, sosyal medya hesabından yaptığı son paylaşımda yatırımcılara sabırlı olmaları çağrısında bulundu. Memiş, "Ben size altın için haber vereceğim, merak etmeyin. Sabırlı olan kazanacak" ifadelerini kullandı. Memiş, gram altın ve ons tarafında yaşanan sert dalgalanmalara dikkat çekerek yatırımcılara yönelik bir güven mesajı verdi. Ben sizi manipülasyon soygunundan korudum. on bir bin beş yüz dolar, işçilikli altı bin iki yüz seksen iki liradan gram altın, dört bin iki yüz seksen iki dolardan ons alanları da düşünün. Onların da morali bozuk ama üç dört ay sonra zararlarını çıkarırlar. Söz konusu açıklamada, altın piyasasında kısa vadeli düşüşlerin yatırımcıları endişelendirmemesi gerektiğini vurgulayan Memiş, sabırlı olanların orta vadede kazançlı çıkacağını belirtti. Paylaşımında ikinci dalga manipülasyonunun haberini verdim size, bekleyin İfadesini kullanan Memiş, piyasada henüz sona ermemiş bir manipülasyon sürecine dikkat çekti. Bu açıklama, özellikle gram altın tarafında son günlerde yaşanan sert iniş çıkışlar sonrası yatırımcıların yeniden temkinli davranması gerektiği yönünde yorumlandı. Uzmanlar, İslam Memiş'in mesajlarını değerlendirirken özellikle kısa vadeli işlemler yerine uzun vadeli pozisyonlara odaklanmanın önemine dikkat çekiyor. Altın fiyatlarında Fed'in faiz indirimi kararları, küresel risk iştahı ve dolar endeksindeki hareketler belirleyici olmaya devam ederken, piyasa oyuncuları gözünü yeniden ons ve gram altına çevirmiş durumda. Gram altın fiyatı iki Kasım iki bin yirmi beş Pazar günü on üç nokta on üç itibariyle beş bin üç yüz doksan altı lira seviyesinde alıcı buluyor. Yatırımcılar geçen yılın ve bu yılın ilk on ayının en çok kazandıranı olan altının girdiği düşüş trendinden çıkıp çıkmayacağını merak ediyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, Ekol T V'de katıldığı yayında altınla ilgili kısa orta vade öngörülerini paylaştı. Söylediklerinin yatırım tavsiyesi olmadığının altını çizen Memiş'in değerlendirmeleri şöyle şekillendi. Ben altın yatırımcılarının bu son bir aylık süreci içinde bunun bir manipülasyon fiyatlaması olduğunu, dikkat edilmesi gerektiğiyle alakalı telkinlerde bulundum. Uyarıları dikkate alanlar aldı. En son iki bin yirmi üç yılında bu sahneyi görmüştük. Ama zarar ettiler. Keşke uyarıları dikkate alsalardı. Sonuçta bir köpük ve balon fiyatlamalar vardı. İşte merkez bankaları alım yapıyormuş. Oymuş, buymuş. Hepsi hikaye. Bunlar küçük başlıklar ve bin dolarlık, bin yedi yüz elli dolarlık artışı destekleyen faktörler değil. Ve dolayısıyla orada bir operasyon yaptılar. Ama çok ilginçtir. İşte şurada altın kuyrukları varmış. Burada altın kuyrukları varmış. Nihayetinde o balonu patlattılar. Ons altın tarafında dört yüz yetmiş dört dolar civarında bir geri çekilme gördük. Gram altın tarafında yaklaşık bin lira civarında bir geri çekilme gördük. Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz kararı yirmi beş baz puan indirim yönünde oldu. Zaten bekleniyordu. Tepki yükselişi geldi.
dört bin kırk dolara kadar yükseldi ons altın. Haftayı da dört bin dolar seviyesinden kapattık. Teknik olarak üç bin sekiz yüz dolar seviyesine kadar bir geri çekilme mümkündür. Olabilir. Ama biz yine orta ve uzun vadeli bir yatırımcı olduğumuz için, yıllık bazda baktığımız için yine iki bin yirmi altı yılına ilişkin altın tarafındaki yükseliş yönlü beklentimizi korumaya devam ediyoruz. Zaman zaman, dönem dönem böyle bir manipülasyon fiyatlaması oluyor. Ama ben yatırımcısını yine önümüzdeki altı aylık süreç içerisinde bir sonraki manipülasyonu yükseliş yönlü değil, düşüş yönlü görebilirsiniz. Aman dikkat edin. O yüzden yatırımcının yapması gereken görev şu: siz fiyata değil miktara bakacaksınız. Elinize geçen parayı altın olarak, gümüş olarak biriktirmeye devam edeceksiniz. Bu sert dalgalanmalar sizi ilgilendirmiyor. Neden? Gram altın yıla üç bin lira seviyesinden başladı. iki bin yirmi beş yılına. Peki iki bin yirmi dört yılına kaçtan başladı? iki bin lira. Diğer yıl kaç paraydı? bin lira. bin, iki bin, üç bin, altı bin gördünüz mü? Her alan hep kazanmış oldu. Altın fiyatlarında sert hareketler yatırımcıların dikkatini çekmeye devam ediyor. Geçtiğimiz haftalarda beş bin dokuz yüz beş Türk Lirası ile rekor kıran gram altın Cuma günü beş bin dört yüz Türk Lirası seviyelerine kadar gerilerken dört bin üç yüz seksen doları aşan ons altında dört bin dolar seviyelerine indi. Emtia piyasalarında tamamlanan haftada Amerika Birleşik Devletleri ile Çin arasındaki görüşmelere ilişkin haber akışı fiyatlamalarda ana belirleyici unsur olurken, değerli metallerde ise Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın F E D, faiz kararı ile F E D Başkanı Jerome Powell'ın açıklamaları öne çıktı. Powell'ın açıklamalarının ardından para piyasalarındaki fiyatlamalarda Fed'in Aralık toplantısında faiz indirimine gideceğine yönelik beklentiler zayıfladı. Fed'e ilişkin gelecek yıla dair toplam üç olan faiz indirimi öngörüsü ise ikiye geriledi. Söz konusu gelişmelerin ardından Amerika Birleşik Devletleri'nin on yıllık tahvil faizi gün içinde yüzde dört virgül on seviyesinden tamamlanırken, dolar endeksi yüzde sıfır virgül dokuz artışla doksan dokuz virgül sekize çıktı. Altının ons fiyatı, geçen hafta görülen rekor seviyelerden başlattığı düşüşünü ikinci haftaya da taşıdı. Altın fiyatlarında gerileme sürerken sarı metalin onsu haftayı dört bin iki dolar seviyesinde kapattı. Haftalık düşüş yüzde iki virgül yediyi aştı. Gram altın ise Cuma günü beş bin dört yüz on iki Türk Lirası seviyesindeydi. Altın fiyatlarına ilişkin Anadolu Ajansı muhabirine değerlendirmede bulunan Capital Economics İklim ve Emtia Ekonomisti Hamad Hussain, altın fiyatlarındaki düşüşün altındaki rallinin sürdürülemez olduğunun anlaşılmasıyla spekülatif faaliyetlerin azalmasından kaynaklanıyor olabileceğini belirtti. Hussain, Fed'in gelecek yıl politika faizini piyasaların beklediğinden daha az indirebileceği ve Fed'in bağımsızlığına ilişkin endişelerin azalabileceği öngörülüyor. Bunlar hesaba katıldığında altın fiyatları önümüzdeki yıl daha fazla gerileyebilir Değerlendirmesinde bulundu. Son günlerde gram altında yaşanan geri çekilmeleri değerlendiren uzman İslam Memiş, düşüş görüntüsünün yatırımcıları yanıltmaması gerektiğini söyledi. Memiş'e göre Kasım ayı, uzun vadeli altın alımı için kritik fırsatlar sunabilir. Altın piyasasında sert hareketlerin yaşandığı bu dönemde uzmanlar, yeni fiyatlama sürecinin kapıda olduğuna işaret ediyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, gram altındaki son geri çekilmenin kalıcı bir düşüş anlamı taşımadığını belirterek, yatırımcıların panikle değil analiz ederek hareket etmesi gerektiğini vurguladı. Memiş'e göre gram altında beş bin beş yüz Türk lirası, ons altında ise dört bin dolar çevresi güçlü destek alanı olarak öne çıkıyor. Uzman isim, bu seviyeler test edilirse orta ve uzun vadede yeni pozisyon oluşturmak için ideal zemin doğabilir. Korku ortamı alım fırsatlarını beraberinde getirir değerlendirmesinde bulundu. Altın fiyatlarında dalgalanmanın bir süre daha devam edeceğini belirten Memiş, özellikle Kasım ayının ortasına dikkat çekti. Memiş, bu süreçte kısa vadeli yeni bir gevşeme ihtimalinden söz ederek, bu düşüş sınırlı kalırsa yılın son olabilir alım noktası Kasım ortasında görülebilir ifadesini kullandı. Panikle satış yapanların daha sonra daha yüksek maliyetle geri dönüş yaşayabileceğini hatırlattı. İslam Memiş, iki bin yirmi altı yılında gümüşün altına kıyasla daha güçlü bir performans gösterebileceğini de sözlerine ekledi. Uzun vadeli yatırım düşünenler portföylerinde belirli oranda gümüşe yer açmalı diyerek, özellikle gelecek dönemlerde gümüş odaklı yeni yükseliş döngülerinin dikkatle izlenmesi gerektiğini belirtti. Memiş, altın piyasasında sert fiyat dalgalanmalarının kısa vadeli kararlar yerine stratejik takibi gerektirdiğini hatırlatarak, yıl sonuna girilirken doğru zamanlamanın önemine vurgu yaptı. Uzmanlara göre altın fiyatlarındaki mevcut geri çekilme, bu süreci doğru okuyan yatırımcılar için avantaj yaratabilir. Yatırım tavsiyesi olmadığını tekrar tekrar vurgulayan İslam Memiş, konuk olduğu T V kanalında altın için kısa ve orta vadeli senaryolarını şöyle özetledi. Ben altın yatırımcılarının bu son bir aylık süreci içinde bunun bir manipülasyon fiyatlaması olduğunu, dikkat edilmesi gerektiğiyle alakalı telkinlerde bulundum. Uyarıları dikkate alanlar aldı. En son iki bin yirmi üç yılında bu sahneyi görmüştük. Ama zarar ettiler. Keşke uyarıları dikkate alsalardı. Sonuçta bir köpük ve balon fiyatlamalar vardı. İşte merkez bankaları alım yapıyormuş. Oymuş, buymuş. Hepsi hikaye. Bunlar küçük başlıklar ve bin dolarlık, bin yedi yüz elli dolarlık artışı destekleyen faktörler değil. Ve dolayısıyla orada bir operasyon yaptılar. Ama çok ilginçtir. İşte şurada altın kuyrukları varmış. Burada altın kuyrukları varmış. Nihayetinde o balonu patlattılar.